Evet, Gemlik Basın ve Güncel Haber 16 izleyenleri, bugün Ahmet Süren Meydanı'nda Dinamik Spor Kulübü'nde Kickboks salonu burası.
Evet.
Murat Hocam'ın yanındayız. Hocam merhabalar öncelikle. Kırılma Noktası olarak hoş bulduk, sağ olun.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Bize bugün sizden ricam, bütün Gemlikliler de duysunlar, öğrensinler. Faaliyetlerinizden, başarılarınızdan, ödüllerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki önce kendimden bahsedeyim. Ben 1974 doğumluyum. Bursa doğumluyum. Yaklaşık 30 yıldır yakın dövüş sanatlarına ilgimden dolayı eğitmenlik de yapmaktayım.
Hı hı.
Kickboks ve Muay Thai branşlarında eğitim vermekteyiz. Burada da yaklaşık 6 ay önce burayı açtık.
Hı hı.
Evet, 6 aydır faaliyetlerimiz devam ediyor. Sporcularımızla her gün burada antrenman yapıyoruz. Muay Thai ve kickboks. Özel.
Maşallah hocam.
Evet.
Hocam milli galiba bir kardeşimizle tanıştım. Urfa'dan gelmiş kendisi.
Evet.
Milli kickboksçu.
Evet.
İsmi neydi acaba?
Büşra. Büşra.
Büşra Nurhan.
Evet.
Evet, benim kızımın da ismi Büşra demiştim. Maşallah kızlarımız da milli olacak derecede bu spora, evet, başka oyuncularımız var mı hocam?
Ondan önce bir sürü bir sürü kızımız var milli olmuş olan. Yani tabii tabii ki.
Bunlar isimlerini alabilir miyiz?
Tabii.
Gemlik'te olan var mı?
Gemlik'te, Bursa'da kendisi. Ben zaten burada 17 yıl boyunca Gemlik Gübre Sanayi'nde satın alma şefi olarak çalıştım.
Bursa'da var. Hı hı. Evet, çok güzel.
Oradan emekli oldum. Artık daha kendimi tamamen spora verdim.
Yok hocam, emekli gibi gözükmüyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol.
Yani <laughs> onu özellikle söyleyeyim. Bizler kırılma noktası olarak sevgili izleyenler hep futbol futbol demeyin sakın. Çünkü birçok spor dalına gönül vermişiz. Zamanında gençliğimizde tabii gücümüz nispetinde bizler de yapmaya çalıştık ama hocamı gördüğünüz gibi kickboks insanı böyle zinde ve fit durumda tutuyor.
Kesinlikle öyle.
Evet hocam, 6 ay oldu buraya geldiniz. Ahmet Süren Meydanı'ndasınız.
Evet.
Başka şubemiz var mı?
Var, Bursa'da var.
Bursa'da nerede?
Nilüfer'de yine Dinamik Spor Kulübü.
Nilüfer'de. Hı hı.
Orada da yine bir öğrencim var. Kendisi dördüncü kademe baş antrenördür.
Maşallah.
Aynı zamanda evet. Ben 30 yılda yaklaşık 15 bin öğrenciye ders verme şansım oldu.
Evet.
Bunun içerisinde her meslek grubundan insanlar vardı.
Çok güzel.
Bu 15 bin kişinin içerisinde tabii bir günlükte onu sayıyorum ama yıllardır 7-8 senedir hatta 20 senedir bitmeyen dostluklarımız var.
Tabii. Dostlar var. Evet, şekilde görüldü.
Evet.
Cezmi Demir Bey bugün bizle beraber şu an kameramanlığımı yapıyor.
<laughs> Cezmi abi 7-8 senelik. O onlara göre yeni bile yani.
Evet. <laughs> Yeni.
7-8 <laughs> evet.
Evet. Hocam şimdi tabii ki spor İnsanı her zaman zinde tutar. Her şeyden önemlisi, devamlı söylediğim konuklarımla canlı yayında, spor en önemli özelliği insana karakter, kişilik ve ahlak veren bir unsur. Tabii zorlukları da var. Futbolun ona göre var. Kickboks bildiğim kadarıyla bunların içerisindeki en şiddetli olanı. Doğru mu hocam?
Doğru, sert bir spor.
Yani müsabakalara girecek olan oyuncularımız var mı şu salonumuzda çalışanlardan?
Tabii ki. Tabii ki, tabii.
Burada var mı şu anda?
Burada da var. Bakın Muhammed var. Şu anda daha gelmedi. Antrenmanımız başlamamıza daha bir yarım saat var.
Bekliyoruz. Yaklaşık bir yarım saat sonra burada olacaklar.
Muhammed Hocam var.
Ben iki tane kardeşim görüyorum.
Hanımlar var.
Yabancı galiba zannediyorum.
Evet. Onlar Amerika'dan.
Amerika'dan öğrencileriniz de var.
Amerikalı arkadaşlarımız, öğrencilerimiz de var tabii ki.
Çok güzel, çok güzel maşallah. Onlar dereceleri var mı kendilerine göre?
Onlar henüz vatandaşlıkta olmadığı için maçlara giremiyorlar.
Hı hı. Ha, müsabakaya Amerika'da var mıydı peki öğrendim hocam?
Evet, giremiyorlar. Hayır, burada başladılar.
Burada başladılar. Çok güzel.
Temeli burada atıyoruz.
Yani bu kadar 6 ay gibi bir kısa süre içerisinde burada Gemlik'te olan, Amerika'dan gelmiş olan öğrencilerimize de ulaşmışsınız.
Evet.
Bundan dolayı tebrik ediyorum sizi. Bu da bir gerçekten başarı.
Teşekkür ederim.
Evet hocam, inşallah bu hafta Perşembe günü Kırılma Noktası programımızda sizleri konuk etmek istiyorum.
Çok isterim.
Vakit bulursanız başımızla beraber bekliyorum. Çünkü tüm Gemlik'in sizi canlı yayında tanımasını istiyorum.
Çok isterim.
Ve çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Allah'a emanet olun. Kırılma Noktası spor programımızda kickboks salonumuzdayız. Amerikalı kardeşlerimiz var burada. Kendileri röportaj yapmak istedim. Bize Mehmet Hocam yardımcı olacak tercümanlık noktasında. Mehmet Hocam lütfen. Evet, kardeşlerimize özellikle merak etmiş olduğum salonumuzda dinamik spor salonumuzda, kickboks salonumuzda nereden ulaştılar Gemlik'te? Yani Amerika ve Gemlik.
How did you find this sports salon? How did you find it?
I found it on Google Maps.
Google Maps'ten buldu burayı.
Google Maps'ten buldunuz. Bak, bir kardeşimiz daha var galiba Mehmet Hocam.
His brother come please.
Aynı soruyu da kendisine soralım hocam.
How did you find this sports salon? The same Google Maps.
Yeah, I joined because he joined.
Ha.
I was like after.
Kardeşim katıldığı için ben de katıldım.
Ha, kardeşler mi kendileri?
İkisi kardeşler, evet.
Evet, bravo.
Abdülaziz, his brother. <laughs>
Bravo. Peki kaç yıldır kickboks sporuna merak salmışlar? Yeni mi?
How did you begin the sports? Are you newcomers or when you were in America, did you interested in the sports?
No, this is coming here is my first time doing sport.
Buraya ilk defa geliyorum. Kickbox sporunu yapmaya ilk defa geliyorum.
İlk defa geliyorlar ve Gemlik'te tanıştılar kickboksla, hocamızla.
You know Murat Hoca in Gemlik in this salon. Evet, buraya.
Peki, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Şeylerini böldük, çalışmalarını böldük. Sorry. <laughs> Thank you very much.
Say thanks. You're welcome.
Güzel. Peki. Evet, Gemlik Basın ve Güncel Haber 16 izleyenleri, kırılma noktasıyla ilgili söyleşimizi gerçekleştirdik. İnşallah dediğim gibi bu önümüzdeki Perşembe günü canlı yayın konuğumuz olacak Murat Hocam. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum.
We passing up your block and ooh, my screws are loose. Don't call my hand, 'cause you gon' make me act a hot damn fool. Dead discussion, you will not win, 'cause I will not lose. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn?